Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz tartışma fetişleri. Sizin de hayatınızda hep problem arayan, hep tartışan, hiç susturulamayan insanlar var mı? İşte böyle bir insana tartışma fetişi denir. Tartışma fetişleri psikolojik işkencenin baş kahramanlarıdır. Çünkü onlarla konuşsanız da bir ilerleme kaydedilmez, problem çözülmez, hiçbir yere varılmaz. Ömür törpüsü insanlardır. Böyle biriyle beraber yaşamak da müebbet hapis gibidir. Bir tartışma fetişi bir timsaha benzer. Timsah hiçbir zaman avına yaklaşmaz. Kendisine yaklaşana saldırır. İşte tartışma fetişleri de kendilerine yakınlık gösteren insanları hedef alır. İş ortamlarında, arkadaşlık ortamlarında zayıf noktanızı bulana kadar sabırla bekler. Böyle birini fark ettiğinizde yapmanız gereken araya çok keskin çizgiler çekmek ve kendinizle ilgili hiçbir bilgi vermemektir.